Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Ölçme Değerlendirme Sınav Merkezi'nin hazırlamış olduğu Aralık ayı örnek sorularının video çözümlerini yapacağız. Şimdi sorularımıza geçiyoruz. Birinci soruya bakıyoruz. Bir grup öğrencinin yaptığı aşağıdaki etkinlikte bazı durumlardan bahsedilmiş. Birincisi, kağıt buruşturularak şişenin ağzından daha küçük hale getiriliyor. İkinci durumda kağıttan yapılan top yan yatırılmış şişenin ağzına yerleştiriliyor. Üçüncü durumda ise çocuk buradan üflüyor ve kağıdın içeri girmesini sağlamaya çalışıyor. Etkinliğin sonunda öğrencilerden hiçbiri kağıt topun şişenin içine girmesini sağlayamamıştır. Hatta çok hızlı üflendiğinde topun dışarı doğru hareket ettiği gözlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi kağıt topun şişenin içine girmeme sebebini açıklamaktadır? Burada baktığımızda şişenin içerisinde de yine hava vardır. Şöyle yazalım, hava. Dolayısıyla şişenin içerisindeki basınçla dışarındaki basınç da birbirine eşittir. Buradan şimdi çocuk üfleyecektir. Üflediğinde içerideki havanın açık hava basıncı kağıdın dışarı doğru itilmesini sağlayacaktır. Bu durumda da kağıt içeri giremeyecek. Buna göre A seçeneği, kağıdın ağırlığından dolayı şişenin ağzına uyguladığı basıncın az olması. Hayır, burada üfleme ve açık hava basıncının etkisi vardır. Yanlıştır. Kağıdın gereğinden fazla sıkıştırılarak yüzey alanının küçültülmesi, bunun da etkisi yoktur. Şişenin içindeki havanın oradaki kağıdı dışarıya doğru ittirmesidir. Üflerken oluşturulan basıncın açık hava basıncından çok olması, eğer bu çok olmuş olsaydı kağıt içeri girecekti. Yanlıştır. Şişenin içindeki gaz basıncının açık hava basıncına eşit olması, bu ifade doğrudur. Dolayısıyla buradaki kağıt ileriye gidemeyecek çünkü ikisinin de basıncı birbirine eşittir. Bu durumda cevabımız D seçeneğidir. İkinci soruya bakıyoruz. Özdeş tuğlalarla çevreleri eşit olan görseldeki havuzlar yapılmıştır. Bu havuz duvarlarının yere yaptığı basınçların sıralanabilmesi için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Burada katı basıncını hesaplamaya çalışacağız veya karşılaştırmaya çalışacağız. Bu durumda katı basıncı P eşittir ağırlığın yüzey alanına oranıdır. Çevreleri eşit olduğundan dolayı bunların yüzey alanları birbirine eşittir. Dolayısıyla burada ağırlıkları karşılaştıracağız. Ağırlığı fazla olanın basıncı da fazla olacaktır diyebileceğiz. Bu durumda havuzların yükseklikleri yüksek olanda daha fazla tuğla kullanılmış demektir. Bu yeterlidir. Dolayısıyla bu yapılabilir. Kullanılan tuğlaların ebatlarına gerek yok çünkü hepsinin yüzey alanı eşit olduğundan dolayı tuğlaların ebatları kullanılmasa da olur burada.
Kullanılan tuğlaların ağırlıkları yine kaç tane kullanıldığını bilmiyoruz. Sadece burada çevrelerinin eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buna da gerek yok. Yani havuzların yüksekliklerini bilirsek yüksek olanın ağırlığının daha fazla olduğunu bileceğiz. Buna göre de basıncının daha fazla olduğunu bilebileceğiz. Bu durumda cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü soruya bakıyoruz. Kapalı bir kutudaki sıvının boşaltılması için yapılan deneyler ve bunların sonuçları aşağıda verilmiştir. Verilen deneylerden hangilerinde sıvının basıncı iletme özelliği gözlenmektedir demiş. Birinci duruma bakıyoruz. K noktasından delik açılıyor, sıvı akışı gözlenmiyor demiş. Burada sıvının derinliğinden dolayı bir basınç vardır K noktasına. Bir de açık hava basıncı bunu dengelemiştir. Sıvı akışı yoktur. Dolayısıyla burada basıncı iletme diye bir durumda yoktur. Bunu eliyoruz. İkinci durumda K noktasından delik açılıyor ve kutu sıkıştırılıyor. Sıvı akışı gözleniyor demiş. Burada sıvının derinliğinden dolayı yine basınç vardır. Açık hava basıncı bunu engellemiştir, sıvının akmasını. Daha sonra buralardan birer kuvvet uygulanmış. Uygulanan bu kuvvet basınç oluşturmuş. Sıvı bu basıncı K noktasına iletmiş ve sıvı akışı gerçekleşmiştir. Burada gözleniyor. 3 numaralı durumda K ve L noktalarından delik açılıyor, sıvı akışı gözleniyor demiş. Yine sıvının şu kısımda derinliğinden dolayı basıncı vardır, sıvı basıncı. Açık hava basıncı bunu dengelemiştir. Fakat yukarıda L noktasından da yine bir açık hava basıncı etki etmiştir. Sıvı bunu K noktasına ilettiğinden dolayı K noktasından sıvı akışı gözlenmiştir. Bu da yine doğrudur. Bu durumda da cevabımız D seçeneği olur. Dördüncü soruya bakıyoruz. Hazırlanan bir deney düzeneğine sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Yapılan işlemler sonucunda KLM noktalarındaki sıvı basınçlarını göstermek için aşağıdaki grafikler çiziliyor. 4 tane grafik var burada. Buna göre çizilen grafiklerden hangileri KLM noktalarındaki sıvı basınçlarını doğru ifade etmektedir? Sıvıların basıncı P eşittir H çarpı D ile bulunur. Yani yoğunlukla ve derinlikle doğru orantılıdır. Biri arttığı zaman basınç artacaktır diyebiliriz. Şimdi KLM noktalarının 1, 2, 3. durumdaki basınçlarını karşılaştıralım. Önce K'ye bakalım. K birinci durumda 2, şurası da 3. durum. Birinci durumdayken H yüksekliğindeki yağın ve H yüksekliğindeki suyun, ikinci durumda da yine H yüksekliğindeki yağ ve H yüksekliğindeki suyun basınçlarını orada gösteriyor. Bu durumda birinci durumda H yağ artı H su kadar K noktasına basınç etki ediyor. İkinci durumda da yine H yağ artı H su kadar etki ediyor.
Üçüncü durumda 2H yüksekliğindeki suyun basıncı K noktasına etki ediyor. 2H su diyoruz. Bunları karşılaştırdığımızda bakıyoruz ki ikisi de 2H yüksekliğinde. Şurası da yine 2H yüksekliğinde. Dolayısıyla yükseklikleri aynı. Ortalama yoğunluklarına bakıyoruz. Üçüncü durumdaki ortalama yoğunluk daha büyük. Bu durumda üçüncü durumda K'ye etki eden basınç fazla olacak. Birinci durumla ikinci durumdaki birbirine eşit olacak diyebiliriz. L noktasına baktığımızda L noktasına birinci durumda etki eden basınç H yüksekliğindeki sıvı yani yağ. Yine ikinci durumda H yüksekliğindeki yağ etki edecek. Şöyle 1, şurası 2, şöyle 3 diyelim. Burada H yağ diyoruz. H yağ. Üçüncü durumda ise L noktasına H yüksekliğindeki su etki edecek. H su diyoruz. Suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan fazla olduğundan dolayı 3'ün basıncı büyüktür. 1'in basıncıyla 2'nin basıncı birbirine eşittir diyeceğiz. M noktasına baktığımızda birinci durumda M noktasına sıvı bulunmadığından basınç yoktur. Burada sıfırdır basınç. 2 ve 3'ü de yazalım. İkinci durumda 2H yüksekliğindeki yağın basıncı vardır. Üçüncü durumda yine 4H yüksekliğindeki yağın basıncı vardır. Bu durumda üçüncü durumdaki basınç ikinci durumdaki basıncın iki katıdır. Verilenlere baktığımızda birinci durumda 0, şu kısım. Üçüncü durum ikinci durumun iki katı olan ikinci grafiği biz M için kullanabiliriz. K'ye baktığımızda K'de her 3 durumda oluşan basınçlar da L'deki basınçlardan daha büyük olacaktır. Bu durumda 1 ve 2'nin eşit olduğu birinci grafik ve dördüncü grafik vardır. Ama K'deki basınçlar L'deki basınçlardan fazla olacağından dolayı birinci grafik K için, dördüncü grafikte L için kullanılabilir. Bu durumda da cevabımız A seçeneğidir. Beşinci soruya bakıyoruz. Özdeş balonlar eşit büyüklükte şişirildikten sonra üzerlerine şekildeki gibi özdeş iki fincan tabaklı ve tabaksız olacak şekilde yerleştirilerek aşağıdaki deney yapılmıştır. Bu deneyler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci deneyde balon patlamadan fincan tamamen doldurulmuştur. İkinci deneyde fincan tamamen doldurulmadan balon patlamıştır.
Şimdi deneylere baktığımızda birinci deneyde yüzey alanının büyük olduğunu görüyoruz. Katı cisimlerde basınç yüzey alanıyla ters orantılıdır. Yani yüzey alanı arttıkça basınç azalacaktır. İkinci deneyde yüzey alanı burada küçük. Bu durumda bakıyoruz. Birinci durumda oluşturulan basınç ikinci durumda oluşturulan basınçtan daha küçüktür. İkinci durumdaki büyük olduğundan dolayı da balonun patlamasına sebep olmuş. Bakıyoruz. İki deneyin farklı sonuçlanması ağırlık farkından kaynaklanır demiş. Yanlıştır. Basınç farkından kaynaklanacaktır. Birinci deneyde fincanın altına daha küçük bir tabak konulursa balon patlar demiş. Yüzey alanı küçültüleceğinden dolayı basınç artacaktır ve balonun patlamasına sebep olacaktır. Bu söylenebilir, doğrudur. İkinci deneyde balonun patlamasında sıvı basıncı etkili olmuştur. Hayır, katı basıncı etkili olmuştur. İkinci deneyde fincanda daha yoğun bir sıvı kullanılırsa balon patlamaz demiş. Yanlıştır. Ağırlık artacaktır. Ağırlık arttığından dolayı balon daha erken patlayacaktır. Bu da yanlış. Bu durumda da cevabımız B seçeneği olur. Altıncı soruya bakıyoruz. Sıvı basıncı sıvıların derinliği ve yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Sıvı basıncı ile ilgili ödevi için eski zamanlarda kullanılan su depolarını inceleyen bir öğrenci hazırladığı yandaki maketi sınıfa getirmiştir. Öğretmen inceledikten sonra makette bir hata olduğunu belirtmiştir. Hatanın düzeltilebilmesi için bu depoların içindeki sıvı basıncından dolayı parçalanmalarını engellemek amacıyla etraflarındaki demir tellerin belirli bir kurala göre sarılması gerekir açıklamasını yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin önerisi dikkate alınarak yapılmış en uygun makettir? Burada su konulacaktır, yani kabın her tarafında suyun yoğunluğu eşit olacaktır. Fakat aşağılara inildikçe derinlik artacak, yani basınç artacaktır. Çünkü derinlikle basınç doğru orantılı denmişti. Dolayısıyla aşağılarda uygulanacak olan basınç daha fazla olacağından oraların daha sağlam yapılması, yukarıların aşağıya göre daha az sağlam yapılması uygun olabilir. Dolayısıyla demir teller buralarda daha sık olacak, yukarılara çıkıldıkça da araları iyice açılacaktır. Bu durumda en uygun örnek de C seçeneği olduğundan cevap da C seçeneğidir. 7. soruya bakıyoruz. Bir etkinlik verilmiş, çubuk makarnaların gücü. Amaç çubuk makarnaların üzerine tepsi konulduğunda kırılmadan kalmalarını sağlamak. Verilen malzemeler gösterilmiş çubuk makarnalar, 20 cm çapında strafor köpük ve tepsi. Yapılışı: istenilen sayıda makarna strafor köpüğe dik ve hepsi görülecek şekilde dizilmeli ve üzerlerine tepsi konulmalı. Sonuç: etkinliği başarılı bir şekilde tamamlayan öğrencilerin oluşturdukları düzenekler aşağıdaki gibidir. Buna göre çubuk makarnaların strafor köpüklere uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Burada katı basıncıyla alakalıdır etkinlik. Dolayısıyla katı basıncı bir ağırlığa bağlıdır. İkincisi de yüzey alanına, yani temas yüzey alanına bağlıdır. Burada bakıyoruz birinci durumda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane makarna kullanılmış, tepsi kullanılmış ve strafor köpük kullanılmış. İkinci durumda yani L'de yine 3, 6, 9, 12 tane makarna kullanılmış. M'de ise yine bakıyoruz 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane makarna kullanılmış. N'de saydığımızda burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane makarna kullanılmış. Bu durumda K'de, L'de ve M'de az sayıda makarna ve birbirine eşit makarna kullanılmış. N'de ise çok sayıda makarna kullanılmış. Tepsilerde yine aynı. Bu durumda N'nin yüzey alanı büyük, diğerlerininki küçüktür. Yüzey alanı küçük olanın basıncı fazla olacak ve birbirine eşit. Yani burada K eşittir L eşittir M olacak. Yüzey alanı yani makarna sayısı fazla olanın basıncı da az olacaktır. Dolayısıyla bunlar yani K eşittir L eşittir M büyüktür N şeklinde basınç sıralaması yapılacaktır. Bu durumda da cevap B seçeneği olur. 8. soruya bakıyoruz. Öğretmen sınıfa 2 adet lavabo pompası getiriyor. Lavabo pompalarını öğrencilerine gösterdikten sonra bunları aşağıdaki gibi karşılıklı gelecek şekilde sıkıştırıyor. Sonrasında sıkışmış halde olan pompaları öğrencilerinden ayırmalarını istiyor. Ancak öğrenciler bu pompaları ayırmakta oldukça zorlanıyor. Bu deney ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Burada pompaların içerisindeki hava boşaltıldığından dolayı içinde bir basınç olmayacak ama bunların her tarafına açık hava basıncı büyük bir etkiyle etki edecektir. Dolayısıyla öğrencilerin kuvvetleri buradaki basıncın etkisini ortadan kaldırmaya yetmeyecek ve çocuklar pompaları ayıramayacaktır. Buna göre bakıyoruz. Öğrencilerin zorlanmasının sebebi açık hava basıncının pompanın içindeki basınçtan daha büyük olmasıdır. Doğrudur. Hatta pompanın içindeki basınç ve çocukların kuvvetinden de daha büyüktür. Doğrudur. Pompaların birleşim yerlerinden hava girmesi sağlanırsa içerideki basınç açık hava basıncından daha fazla olur demiş. Yanlıştır. Açık hava basıncına eşit olur.
Üçüncüsü, pompalar daha düşük atmosfer basıncı olan bir yere götürülürse birbirinden ayırmak daha kolay olur. Bu ifade doğrudur çünkü daha düşük bir atmosfer basıncı olursa buradaki basınçlar küçülecektir. Yani azalacaktır. Dolayısıyla pompaları ayırmak daha kolay olacaktır. Bu durumda da cevabımız B seçeneğidir. 9. soruya bakıyoruz. Sıkıştırılarak şekli bozulan bir pet şişenin önce yarısı sonra tamamı sıvı ile doldurulduğunda kapta meydana gelen şekil değişikliği aşağıda gösterilmiştir. Bu etkinlikte yargılarından hangilerinin doğruluğu kanıtlanabilir? Sıvılar temas ettiği yüzeylere basınç uygular. Bakıyoruz, bu kısma temas etmemiş ama buraya ettiği için şişme meydana gelmiş. Daha sonra da bu kısımlara da temas ettiğinden dolayı basınç uygulayıp şişeyi bir miktar şişirmişler. Bu kanıtlanabilir, doğrudur. Sıvı basıncı derinlik ile doğru orantılıdır. Derinlere inildikçe şişenin şişmesi daha fazla olmuştur. Demek ki derinlerde basınç daha fazladır. Yani burada sıvı şişenin çeperlerine basınç uygulamış ve şişirmiş diyebiliriz. Bu da doğrudur. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Bu bilgi normalde doğrudur. Fakat burada farklı şekillerdeki kaplarla deney yapılmamış. Dolayısıyla bu kanıtlanamaz, yanlıştır. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur. 10. soruya bakıyoruz. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru gidildikçe denizin tuzluluk oranı artar. Bu durumda yoğunluğu da artacaktır. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru giden bir denizaltının seyahati boyunca verilen konumlarda üzerinde oluşan sıvı basıncını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? A seçeneği birinci ve ikinci konumlar arasındaki basınç değişiminde yoğunluk etkili olmuştur. 1'den 4'e doğru giderken yoğunluk artıyor. Dolayısıyla 1'in yoğunluğu 2'den daha azdır. 2'deki basınç daha fazla olduğundan yoğunluk etkili olmuştur. Sıvılarda basınç, yoğunluk ve derinlikle doğru orantılıdır. Doğrudur. B seçeneği birinci konum üçüncü konuma göre daha yüzeye yakındır demiş. Bakalım birinci konumla üçüncü konumun basınçları aynı gösterilmiş burada. Dolayısıyla üçüncü konumun yoğunluğu fazla ama basınçlarının aynı olabilmesi için demek ki derinliğinin az olması gerekir. Yani üçüncü konumdayken yüzeye daha yakındır. Bu yanlıştır. C seçeneği ikinci ve üçüncü konum arasındaki basınç farkının nedeni yoğunluktur demiş. 2'den 3'e doğru giderken basınç azalmış ama 2'den 3'e doğru giderken yoğunluk artıyordu. Demek ki 2'den 3'e doğru giderken derinlik de azalmış. Yani 3'te yüzeye daha yakındır. Derinlik azaldığı için de basınç azalmıştır. Yani bu basınç farkının nedeni yoğunluk değil, Yüzeye olan yakınlığıdır. Bu da yanlıştır. D seçeneği 3. ve 4. konumlar arasındaki basınç değişiminde derinlik etkili olmuştur demiş. 3'ten 4'e giderken yoğunluk artıyor, basınç da artıyor. Derinlik değil, burada yoğunluk etkili olmuştur. Kesinlik olduğu için zaten bu da yine hatalıdır. Derinlik de olabilir ama yoğunluk etkili olmuş diyebiliriz. Bu durumda cevabımız A seçeneği olur.